Böylesine önemli ve güzel bir projeyi mahallemize kazandıran Belediye Başkanım Ahmet Serkan Tuncer Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Mahallem ve şahsım adına. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz ilk geldiğimiz gün belediyenin yerlerini vatandaş kullanacak dedik. Burası halkındır. Burası vatandaşındır. Bura Mezitli halkınındır. Biliyorsunuz Soli sahillerini aldık, tandır evini aldık. Herkes bize tepki gösterdi. 20 lira olan ekmeği şimdi 10 liraya veriyoruz tandır evinde. 50 lira olan çayı 10 TL'ye veriyoruz Soli sahilinde. Bugün burada güzel bir tesis açtık. Bunların da devamı var. Ücretsiz kuaförümüzden, çorbamızdan, kadın kuaföründen her şeyine kadar hepsini ücretsiz yapıyoruz. Biz Mezitli Belediyesi ve şahsım olaraktan emeklinin yanındayız. Kadının yanındayız, çocuğun yanındayız, gencin yanındayız, herkesin yanındayız. Ben açılışımız hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum. Siz mutlu olduğunuz sürece biz mutluyuz. İyi ki varsınız diyorum. Saygı ve selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bütün çocukları buraya bekliyorum.